Seni yerim lan. Hoppala. Herkese selamlar. Kitap siparişi vereceğim. Şu an şimdi bu akşam. Sizinle beraber vereyim dedim. Bazıları yemek yiyorken video çeker ya da makyaj yaparken. Ben ne yemek yiyorum ne makyaj. Şaka tabii ki. Makyaj yapmam benim bir dakikam <laughs> falan aldığı için. Rimel ve nemlendirici. O yüzden böyle uzun bir şeye ihtiyacım vardı. Yemek yemek de birazcık kul hakkına giriyor diye düşünüyorum. Eğitimin temellerinden benim soru bankam var. Aslında aldım. Ama birkaç tane eksik neyim var biliyor musunuz? Kitabım var.
Wow!
Ya yemin ederim bu kedi var ya benim çalışmamı istemiyor. Yavrum! Beni gerçekten sinirlendiriyorsun ya. Bu da ayrı bir tüy döküyor zaten. Ben kitap siparişi verirken aynı zamanda sizinle de sohbet edeyim istedim. Konunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Yani ne konuşacağım bilmiyorum ama nasıl sistemimi nasıl ilerletiyorum, kimi dinliyorum ya da nasıl çalıştığımı sizlere bu videoda aktaracağım. Bazı kişiler bana mesaj atıyor ya da yorumlara yazıyorlar. Diyorlar ki işte nasıl bir sistemde ilerliyorsunuz? Zaten ben anlatıyorum kitap tanıtım videolarımda. İndeks kitaptan bu arada alışveriş yapacağım. İndirim kodu ile. Nasıl çalışıyorsunuz vesaire falan diyorlar ve ben de bu videoda aslında bunları anlatmış olayım. Ben okul öncesi öğretmeniyim. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu sene çalışmaya 24 Kasım'da başladım. Ama 24 Kasım'dan itibaren çok düzenli çalıştığım söylenemez. Dalgalı bir halde çalışıyorum. Bir gün iyi, ertesi günü kötü olabiliyor ama şu gün çok iyi çalışmıştım dediğim bir gün de yok açıkçası. Ama şöyle diyebilirim. Bitirmiş olduğum dersler beni tatmin edebiliyor biraz. O da coğrafya. Coğrafya Ocak olmadan bitmişti mesela 12 gün önce. Ama coğrafyadan ben bir deneme çözüyor muyum? <laughs> Hayır. 12-13 Ocak oldu bugün. Yani 14 Ocak olacak ve ben hala bir deneme çözmedim. Eğitim temellerine ben bir müddet ara verdim. Ara verme sebebim de tamamen şeyden kaynaklı. Aydın Hoca ile beraber ilerlemek istiyorum. Yeni videolar atmaya başladı. Ve ona yetişebilmem için sadece tarihe odaklanmam lazım. Normalde en başından beri onunla beraber gittim. Fakat maalesef düzenli olarak ilerlemediğim için aksadı. Aksadığından ötürü 3 günümü falan ayırıp bir şekilde hızlı bir şekilde gidip ona yetişmem gerekiyor. O yüzden eğitim temelleri şu anda kalsın. Ama hemen çözmeyeceğim. Elimdekileri bitirmem gerekiyor önce. O sebeple öncelikle ben eğitim temellerinin çıkmış soruları vardı. Onun siparişini vermek istiyorum. Eğitim temelleri. Pahalı bir kitapta. Mesela AGS buldum. Kaç sayfa oldukları keşke yazsa ya. Bayağı satılmış da. Bunu alacağım. Sepete ekleyelim.
Ya şu tarihin pusulası var ya, onu almayı düşünüyorum ya. Herkes onu çözüyor. 2024, 2025 fark etmiyor aslında. 2025'in kapağı çok hoşuma gittiği için onu almak istiyorum ya. Şu dile bakın, şu dile bakın. <laughs> Yerim seni yavrum. Tamam, ben soru bankası alacağım. Yani konu anlatımı almayı düşünmüyorum. Yavrum ya, niye özellikle kameraların önündesin? Ama lise ön lisans bu. Bu beni ilgilendirmiyor. Aslında lise ön lisans fark etmiyor. Orta öğretim ya da lise ön lisans ama KPSS olması çok daha iyi olur tabii ki. Ben ders çalışırken çıkma şu masanın üstüne. Tarihin pusulasında 20 tane deneme olan, yani 20'li deneme var. 129 lira. Bir de soru bankası var. Soru bankası da 199 lira. Ne yapacağım bilmiyorum. Tarihten soru bankam 3 tane var. Belki 4. Ama ikisi Aydın Hoca'nın ve sorular hemen hemen aynı. Farklı soruları içeren de var. Ama ben meb AGS'yi de almayı düşünüyorum. O da tamamen farklı soruları. Şöyle aslında 2 kitabım var şu an. 2 tane kitabım var diyebilirim. Ama bu 2024. 2025'te 240 lira. Sadece 40 lira fazla. Yani niye fazla? 2025 kapağı farkları yüksek ihtimalle. Belki birkaç tane farklı soru içeriyordur. Ancak kapağı çok daha güzel olduğu için ben 40 lira <laughs> fazla vermek istiyorum. Favorilerime ekledim. Pardon, sepete ekledim. Ne kadar yaptı hiç bilmiyorum. Başka başka. Denemeyi ekleyemeyecek miyim ya? Çok kararsızım. Çok paramız olmadığı için mecbur. Tarihle işimiz bitti. ÖABT'ye bakacağım okul öncesi ne varmış. Aa, çok sevdiğim bir kitap var. 500 lira ya. Şaka mısınız? Merakla beklediğim o kitap. Bunu alamam. 500 lira ne? Yani bir tam emek verip, efendim, emek verip kitap yapıyorsunuz da 500 lira nedir ya? Hiç yakıştıramadım. Hocam. <laughs> 500 liraya nasıl alalım o kitabı? Yani 2000 lira cebimize giriyorsa bunun çeyreğe gitti kitaba, bir tane kitaba gider mi? Şaka gibisiniz ya. Kaldı yani geriye alabileceğim 3-5 kitap. Öfkelendim. Pegem çıkarmış bir tane öabt meb ags okul öncesi öğretmenliği diye de. Bu arada 500 liralık kitap 500 adet satmış. Vallahi alan alıyor. Neyse.
Ben almayacağım, alamayacağım. Yapacak bir şey yok. Kitaplar hakkında çok konuşuyorum ama kendi sürecimden bahsedecek olursam ben Ankara'dayım ve Ankara'da birçok etkinliklere katılmaya çalışıyorum. İşte kukla atölyesidir, karikatür çizimi atölyesidir. Yani demem o ki burada çok fazla bir yerlere gidiyorum. Kendimi geliştirmek için, bir şeyler öğrenmek için, bir şeyler katmak için kendime. Gençlik bir daha gelmeyecek. <laughs> Bu sebeple de çok oyalanıyorum. O yüzden düzenli bir şekilde ders çalışamıyorum. Benim sistemim şu şekilde. Geçen gün bir takipçimle karşılaştım. Elif'le. Onu o derece yapmıştım maşallah. İnşallah bu sene atama bekliyor. DİKAP'tan. Onunla beraber aslında ben dışarı çıkma amacım atölyeden sonra, kukla atölyesinden sonra kendime bir program oluşturmaktı. Ve bunun üzerine de o takipçimle karşılaşınca onunla vakit geçirdik. Ve ondan yardım istedim. Hani bana yardımcı olur musun programda diye. O da sağ olsun yardımcı oldu. Kabataslak bir şeyler oluşturduk ve o bana yani bir yol gösterdi. Yani Elif ve yazdığı program. Her gün paragraf çözmek zorundayız. Paragrafımı bir saatimi ayırıyorum analizlerini yapmak için. Yarım saatte çöz. Zaten yarım saatte falan çözüyorum ya. 40 dakikada yani inanılmaz. Bunu azaltmam gerek. Kronometreyle çalışmam gerekiyor. Sözel mantıkla beraber 40 dakika sürüyor bu arada. Sözel mantık benim bir 10 dakikamı falan alıyor. Türkçe denemesi çözüyorum. Dil bilgisini es geçerek. Zaten dil bilgisi kalktı bize çok şükür. <laughs> Bana dedi ki ÖABT'yi hallet. O çok daha önemli ama bizde aslında bence belirleyici olan öabt değil artık gibi görünse de yine de onu dinledim ve ÖABT'yi aradan çıkartmak istedim. O yüzden sabah sadece Türkçe ve ÖABT'ye ayıracağım. öabt. <laughs> Bunu da söylemek bir değişik oluyor. Onun dışında öğleden sonrayı matematiğe ve tarihe ayıracağım. Ertesi gününü eğitimin temellerine ayıracağım. Sonra ertesi gün aşırı şeklinde eğitim, tarih, eğitim, tarih şeklinde ilerlemeyi planlıyorum. Öyle başladım. Tam 6 ay kaldı bu arada. Keşke bu videoyu bugün şey yapsam, editlesem de paylaşsam. Çünkü yarın paylaşsam tam 6 ay kaldı diye bir başlık atamayacağım. Neyse arkadaşlar. Yani demem o ki benim planım bu şekilde. Çok yoruldum konuşmaktan ve gözüme ışık geldiği için kaliteli gözüksün diye bakın size şey yapıyorum. Böyle de idare edebiliriz bence. Çünkü gözüm çok yandı. Sistemim bu şekilde. Sabah paragraf çözerek başlıyorum. Çok zor geliyor. Paragraf çözmek bana böyle işkence gibi. Paragraf aslında matematikte problemlere gelene kadar çözebilirim. Soru bankası almadım. Onu da soru bankası alsam iyi olacak. Video ders notuyla ilerliyorum. Onun dışında çıkmış soru çözmekte fayda var matematikte. Öğleden sonra ya da eğitim ya da tarih o gün hangi günse onu ayırıp günümü bitirmeyi düşünüyorum. Eskiden yani geçen sene 3 ay sınava girdiğimiz için günümüzü 3'e bölmek zorunda kalıyorduk. Öğleden önce işte GYK, öğleden sonra eğitim ya da akşam öabt. Ben böyle planlıyordum ama öyle yapmaktan ziyade Gününü ikiye bölmek çok daha mantıklı. Yani günü değil de iki günde bir gün aşırı şeklinde bir gün öabt, bir gün eğitim şeklinde ilerlemek çok daha mantıklı. Ya da birbirleri yer değiştirmek. Fakat bunlar çok karman çorman olduğu için günümü ikiye bölmek çok daha mantıklı geldi. Gün aşırı şeklinde işte bir tarih eğitim, tarih eğitim olarak ilerlemek. Zaten coğrafya bitti. Coğrafyadan deneme çözmek zorundayım. Onu o şekilde ilerleteceğim. Başka bu kadar ya. Yani başka ne sorduğunuzu hatırlamıyorum. Belki bir kutucuk açabilirim Instagram'da bana soru sorun diye. Yani merak ettiklerinizi, nasıl bir sistemle ilerlediğimi soruyorsunuz ama şu anda çok ifade edemedim kendimi gibi geldi. Dediğim gibi planım bu şekilde. Tam manasıyla düzenli bir sistem oturtmuş değilim açıkçası. Instagram'a geçen sene bir tane iki tane kitap fotoğrafı atınca çok çalışıyor oluyorsunuz. Yani bu sene de dedim ki artık elinden ne geliyorsa at, boş ver Melike. Yani çalıştığın anları çek. Bu sene biraz daha çalışmaya gayret ediyorum. Bu kadar. Şimdi sipariş vereceğim. Siparişlerimi oluşturduktan sonra bu videonun sonuna değil, bu videonun sonuna eklemeyeyim ben. Şöyle yapayım. Siparişimi oluşturduktan sonra bir sonraki videoda hangi kitapları aldığımı tanıtacağım. Zaten aldığım kitapları size gösteriyorum. O yüzden bir sonraki videoda da almış olduğum kitapları tanıtayım size. Şimdi oturup benim tamamen videoyu kapatıp aslında odaklanıp hangi kitapları almam gerektiğine karar vermem gerekiyor. O yüzden bunu şu an halledeyim. Bir sonraki videoda da belki bir sonraki değil de iki gün, iki sonraki videoda olabilir. Ne zaman gelirse çünkü. Geldiğinde de onları tanıtmış olayım size. Tanıtıyorum ama bir ay önce çekmiş olduğum o kitapları hala çözmeye başlamadım. O yüzden önceki konu anlatımlarımı bitirip rahatlamam gerekiyor. Ama tabii ki de bazı derslerin konu anlatımı bitmesi imkansız. Çünkü hocalarla senkron bir şekilde ilerliyorum. Mesela eğitimin temellerinde. O hocaya yetişeceğim diye de çok şey kaçırdım. Yani 3 günüm benim çok şey çalkantılı geçti. Yani güzel bir plan oturttum kafamda da. Öyle ya, neyse bu konu uzadıkça uzar. Dediğim gibi bu şekildeydi benim sistemim. Sizin sisteminiz nasıl bilmiyorum. İsterseniz bana özelden yazabilirsiniz. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde münakaşa halinde olursak, münakaşa, meşgale <laughs> neydi işte ondan iletişim halinde olursak, münakaşa nedir ya? Neydi o be? Doğrusunu unuttum. Unuttum. Evet. Neyse, eğer iletişim halinde olursak ne yaptığımızı birbirimize anlatırsak daha iyi bir yol çizebiliriz diye düşünüyorum. Neyse, çok uzattım yine her zamanki gibi bıdı bıdı. Bu arada ben baştan söyledim. İndeks kitaptan alışveriş yapıyorum. Ve burada kodumu kullanacağım tabii ki. Yazıyorum hemen. Eğer bu kodu kullanırsanız %5 indirime sahip oluyorsunuz. Yine söylüyorum, %5'lik indirim benim elimde değil ama hiç yoktan iyidir diyerek kendinize bir indirim oluşturabilirsiniz. Ben de kodumu kullanarak alışveriş yapacağım şimdi izninizle. Eğer bana şu kitabı mutlaka almalısın dediğiniz bir kitap varsa özelden yazarsanız çok sevinirim. Sürekli ben size bir tavsiye vereceğim ya. Siz de bana verin biraz. <laughs> Teşekkür ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başarılar diliyorum. Hoşçakalın.